Çocuklar. Sizi duyamadım. Oo!
Denizli bir ananasla yaşar.
Sünger Bob, kare şort.
Delikli sapsarı gören şaşar.
Sünger Bob, kare şort.
Denizde saçmalıklar yapalım.
Sünger Bob, kare şort.
Çık güverteye çırpın bakalım.
Sünger Bob, kare.
Değerli Nickelodeon Türkiye izleyicilerimiz, Nickelodeon kanalının Dijitürk'teki yayını 22 Mayıs 2010 gece yarısı Dijitürk'ün aldığı kararla sona erecektir. Dijitürk için de sizlerden ayrılacağımız için çok üzgünüz. Ancak kanalımız D-Smart, Kablo TV ve Tele Dünya'da yayına devam etmektedir.